Vedalar zamansız olsa da bazen gitmek gerekir. Elbet bir gün abim. Besteye başlarken yerimde duramadım. Masmavi gözlerin aklıma geldi, susamadım. Aklım kaldı sende, ağlayamadım. Tepe semtinin sarısı bu bestemde sana. Yazıyorum, göreceksin, inanıyorum buna. İftira uğruna attılar seni. İçeride vakit dolmuyor değil mi? Dört duvar arasında bıraktılar seni. Çıkacaksın, tüm kahpeler görecek harbi. Seni sensiz yaşamak zor geliyor abi. Özlüyoruz tepe köşelerinde görmeyince seni. Yeğeninin gözleri doluyor abi. Seni andıkça ağlıyor harbi. Yeğenin diyor ki bana özledim onu. Kapıda postacının gelmesini bekliyor. Geldiğinde zarfı hıçkırıkla açıyor. Tüm semt özledi be abi seni. Elimizden hiçbir şey gelmiyor harbi. Seni andıkça gözler doluyor abi. Dualarımızı hep seninle tutuyoruz abim. La lay la lay la lay lay.